Herkese merhaba. Elimde Daiwa'nın 23 LT Ninja binlik makinesi var. Daiwa yeni çıkardığı 23 LT'lerde ne yaptı? Bu ürün 205 gram. Bir binlik bir LRF makinesi. Peki Daiwa çıkardığı yeni LT LG makinalarda ne diyor? Ben diyor şu öndeki tel var ya, şu tel, atma telini ben incelttim diyor. Bu Exceler için de öyle. Legalis'ler için de öyle. Tüm modelleri için diyor. Ben bu teli incelttim diyor. Makinenin ağırlık dengesini arkaya verdim diyor. Yani sen bu makineyi alıp bir LRF kamışına taktığın zaman daha dengeli bir takım elde edeceksin diyor Daiwa. Peki bu gramajı hafifletti, hafifletti. Bu kaç grama düşürdü? 205 gram. Peki ben size bir şey söyleyeyim. Daiwa gibi bir marka veya Shimano gibi bir marka veya Abu Garcia veya Penn, aklınıza ne geliyorsa veya Okuma gibi markalar bu makineleri arkadaşlar daha fazla hafifletemez miydi? Hafifletebilirdi değil mi? Niye? Her türlü teknolojiye, her türlü donanıma sahip. Peki bu makineler neden daha fazla hafiflemiyor? Bugün sen gidiyorsun 2000 lira bir para veriyorsun, 2200 lira bir para veriyorsun. Marka değil, o marka demeyeceğim. Çünkü böyle bir, ya bu markaların bir teknolojisi var, bir argesi var, bilimsel bir çalışma var. X markaya gidiyorsun, 2200 lira veriyorsun, 150 gramlık makine satın alıyorsun. Marka da Çin işi makine diyeyim, tamam mı? Diyeceksin ki abi Daiwa'nın Çin'de fabrikası yok mu? Var. Vietnam'da yok mu? Var. Ama adamlar o teknolojisini oraya taşımışlar. Anlatabildim mi? Taşımışlar. Bugün iPhone kullandığım, benim bir iPhone vardı. Bilmiyorum, Made in Çin yazıyordu onda. Neyse, gelecek olduğum konu şu. Yani Daiwa gibi bir marka, Shimano gibi bir marka, diğer ya bu makinelerini daha hafifletemez mi? Hafifletebilir. Neden sen X Çin işi makinaya, Çin işi 2200 TL verdiğin makinenin gramajı 150 gramda. Bunun gramajı ne? 205 gram. Değil mi? Yani Çin işi makina mı? Marka mı? Çok Daiwa'dan çok iyi biliyor. Tabii ki hayır. Arkadaşlar X makineyi aldığın zaman, Çin işi makineyi aldığın zaman evet diyorsunuz ki benim bütçem yok. Abi şu kadarlık bir bütçem var. Bana ürün verir misin? Tamam, o kadarlık bütçem var. Ben de bu makineler arasında seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Bak diyorum şunlar olabilir diyorum. Eyvallah.
Ama diyorum ama misina sarımına bakıyorum ediyorum. Diyorum ama o makinaları ne kadar sürede kullanacağın bir soru işareti. Belli değil. Şu telin ne zaman patlayacağı, şu rulmanın ne zaman patlayacağı, şu kolun ne zaman sorun çıkartacağı, içerisindeki kullanılan rulman ne? Soru işareti. Dişli ne? Hangi materyal? Soru işareti. Bu bir soru işareti. Anlatabildim mi? Yani bu makinenin, o makinenin ne zaman patlayacağı belli değil arkadaşlar. Anlatabildim mi size? He, 150 gram. Evet, 150 gram. Bu yani Daiwa, Shimano 150 gramlık makine yapamıyor mu? Ya demek ki arkadaşlar sorunun cevabı şu. Ben Daiwa olarak, Shimano olarak veyahut Okuma veyahut X marka olarak ben makine yapıyorum ama sen benim referans markamla beraber bu makineyi aldığın zaman diyor, sana ben bir markayım ve kullanıcıma bu makineyi uzun vadede kullandırtmam gerekiyor. Ben markayım. Sen bu makineyi aldığın zaman bir ay sonra o makine patlarsa diyor, ben sana nasıl referans olabilirim? Anlatabildim mi? O yüzden şu gramaj, ha senin arkadaşlar 2000 lira bir makine var. X makine, Çin işi makine. Bu ne kadar? Örnek 3500 lira. Bence benim fikrim arkadaşlar 1500, bir ay sabret, 2 ay sabret, tamam mı? 1500 lira üzerine kat, o makinenin gramajına bakma, aldanma ve o 1500 lira katarak böyle bir makine al. Yani referansı olan marka ürününü al. Sen bu markaya 3000 1500 lira da para veriyorsun ya. Ama o verdiğin paranın karşılığında arkadaşlar bu ürünün teknolojisini de satın alıyorsun. Ne gibi örnek veriyor? ATD drag. Sen bunun ATD dragını satın alıyorsun. Sen bunun şu makara sistemini satın alıyorsun. Sen bu makinenin çapraz sarımını satın alıyorsun. Abi ne onlar? Ya biraz araştır görürsün. Ne onlar? Şimdi bu Daiwa çapraz sarım yapıyor. Nasıl biliyor musun? Makineyi, misinayı bir habiyle sarar, bir habiyle sarar. Peki böyle yaptığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Ne mi oluyor? Sen atıyorsun ya, yem değiştiriyorsun ya, onu bunu yapıyorsun ya. Misina bir hafif bir ağır kullanıyorsun ya. Misina boşluklara girip o çapraz sarım sayesinde boşluklara girip senin atışlarında ip misina karışmanı engelliyor. Yani 1500 lira verip arkadaşlar bunun gibi nice teknolojileri aynı zamanda satın almış oluyorsun. Daiwa gibi bir marka, çünkü referans, Kullandığı dişliler hakkında bir şüphem var mı? Hayır, yok. Kullanılan rulman hakkında bir şüphem var mı? Hayır, yok. Ha, bu rulmanlar da içerisinde belki kalite kalitedir ama bu gramajlara düşse düşse bence bu markalar zaten düşerdi. Yani Daiwa gibi bir marka gidip 150 gram makine yapamaz mı? Daiwa diyor ki ben ancak bu gramajdaki bu fiyat bandında bu gramajdaki makineye ancak benim markam referansı olur. Ben 150 gramlık makine yapsam o makineye benim markam referans olamaz. Ona diyor nasıl bir dişli kullanacağım? Onda diyor nasıl bir dış kasa kullanacağım ki o gramajı bulayım diyor. Anlatabildim mi? Buldurmak için ben markamı hiçe atamam, yoka atamam diyor. Benim şahsi fikrim bu. Bir Daiwa için demiyorum. Aynı zamanda Shimano'nun da kendine göre teknolojisi var. Veya diğer markaların da kendine göre teknolojisi var. Lan görüşmek üzere, hoşça kalın.